Kıskanıyorum çünkü seni, anladın mı? Aşırı kıskanıyorum seni. Çok fazla. İnanılmaz boyutlarda. Ben seni paylaşmak istemiyorum. Evet, bundan sonra her gideceğin yere, kız arkadaşlarının yanına gideceğin de bana haber vereceksin. Anladın mı? Benim haberim olacak. Ondan sonra başına böyle olaylar geliyor. Önemli değil. Yumruk atacağım diye oldu. O piç ama önemli değil. Bir şey yok elimde, merak etme. Ya çek tamam, bir şey yok. Sana sinirliyim ayrıca. Kızım, sizin o gittiğiniz barın üst tarafında ne var sen biliyor musun? Oranın üst katı. Genel ev amına koyayım. Ayrıca sen bana haber vermeden nasıl bir bara gidebilirsin? Hayır ya. Ya ne demek normal barmış gibi anlatıyorsun işte, yok kafe bar orası falan. Kafe bar olunca ne oluyor? Alkollü bir mekan sonuçta. Sadece sana mı laf attı o? Orospu çocuğu ya. Yenge öyle bir şey demek istemedim falan diyordu. Ne dedi o sana? Biliyorum da detaylı olarak ne dedi? Ama siktim şimdi, herkese yenge oldu. Kahpenin çocuğu. Ne bileyim ben, neredeyse koyduğun yerdedir. Senin şarjını mı düşünüyorum ben? Götüme soktum amına koyayım. En son ben falan kullanmadım senin şarjını. Hayır ya, neyini kullanacağım senin şarjını? Pembe pembe bir tane şarjım var zaten. Kay biraz. Kay, PlayStation oynayacağım, kay.
Bilmiyorum. Git o sana laf atan çocuğa sor. Ha, şarjını da barda düşürmüşsündür. Pardon, kafe bar. İkisi farklı ya. Kafe bara gidince sıkıntı olmaz. Bara gidince olur. Ya ne trip atacağım sana Allah'ını seversen ya. Gıcık gıcık konuşma ya. Bak gülme. Vallahi döverim seni, gülme. İyi bir bok mu yedin sen? Ne gülüyorsun sanki ortada bir marifet var gibi. Allah'ım aptal ya. Amına koyayım ben bu zekayla seninle nasıl sevgili oldum acaba? Gülme gülme. Gülme diyorum sana. Kaşar. Git kafe barlarda sürtsen. Ondan sonra laf atınca da götün sıkışınca da beni arama. Ne var? Evet kaşarsın. Kaşar gibi gülüyorum bir de ya. Sanki bir de iyi bok yedi ya başarıya imza attı. Atomu parçaladı amına koyayım. Aa, elim. Parmağım. Şurada ilk yardım çantası var, içinde gazlı bez var, getirsene be. Ya parmağım acıyor diyorum sana. Ne olmuş dediysem ya. Git getir şunu. Git getir şunu bak sıçarım ağzına. Amına koyayım bir de trip atıyor ya. Çıkart şunu. Hayır bunu çıkart ya. Bu normal bez, onu sar. Yavaş yavaş. Yavaş canım yanıyor. Aa, yavaş diyorum sana ya. Bilerek mi yapıyorsun?
Öbürünü aç. Bak onu saracaksın saracaksın, ucunda iki tane demir var, oradan geçir. Yavaş yavaş diyorum sana, yavaş. Yavaş diyorum ya. Öküz gibi bunu böyle hayvan gibi üç parmağı sıkmanın bir anlamı yok ki ya. Al öbür iki parmağım kırılmadı. Onu da sen kır. Tam olsun. Bilerek yapıyorsun değil mi sen? Kaşar, kaşar. Al, al, tamam, tamam. Tamam. Ağzına sıçtın yemin ediyorum parmağımına. Gel buraya. Fıstık. Bir daha bana sormadan gitme. Okey. Anlaştık. İmzanı atıyor musun? Tamam. Yok, akşam sahile gideriz. Aç şimdi bir şey. Ne bileyim filmin. Haber haber bir şey aç. Biraz da meyve falan getir.